Olağan Büyük Kongre için gün sayan AK Parti kadrolarını güçlendiriyor. Diğer partilerden istifa eden on belediye başkanı AK Parti'ye katıldı.
on belediye başkanı AK Parti'ye geçti. Rozetlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı. AK Parti kongre hazırlığı yapıyor, parti gücüne güç katıyor. Dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Partilerinden istifa eden on belediye başkanı AK Parti'ye katıldı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısındaki konuşmasının ardından AK Parti'ye katılan on belediye başkanına rozet taktı. Yeni katılımlar partinin yerel yönetimlerdeki gücünü arttırırken çoğunluğun Yeniden Refah Partisi'nden olması dikkat çekti. Yeniden Refah'tan altı, C H P, İYİ Parti ve Deva Partisi'nden bir belediye başkanı AK Parti'ye geçti. Başkanların biri ise bağımsızdı.